Miyiz? Kızımla birlikte. Biraz bugün sessiz konuşuyoruz. Bakalım dinamitle oynayalım bakalım. Ben seviyorum dinamiti. Sen sevmiyor musun?
Seviyorum.
Bakalım yenilmeden kaç el oynayabileceğiz.
Bir sürü.
Bir sürü. Bakalım. İlk burada.
İki tane dinamite var sizde.
İlk burada amacımız ne? Kutuları toplamak. Ne kadar çok kutu o kadar yenilmeme ihtimalim var. Şuradan biri gelecek şimdi izle. Soldan birileri gelecek. Geldi mi? Şuradan birileri gelmesi lazım normalde.
Yok.
Gelmedi.
Onlar öbür tarafa gitmiş herhalde.
Ha şu kutuyu da dolduralım ki.
Aynen onu da al.
Kimse yok herhalde.
Evet yok. Zaten burada nasıl gelsinler?
Zıplama ne gerek var zıplamaya ya.
Aha geliyor. Aha.
Özellik varmış ya. Özellik olmasa ben öldürürdüm onu ya.
Evet.
Çok kötü oldu. O ne? Düdük mü?
Kapandı. Hani vardı ya bir tane civciv.
Düdük düdük o.
Civcivi nere?
Tweet'i.
Civciv.
Tweet'i işte. Bakalım. Kutu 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 kutu.
Kutu cenneti. E tabi oyunda on tane kişi.
Ya yardım edin ya. Yardım edin. Dedeye yardım edin.
Dede yardım istiyor.
Öldürün ha kutular. Of ya. Ama mahvolduk. Vallahi yalan oldu. Biz herhalde canlı yayın yapınca bir hal oluyor bize. Normalde yedi sekiz seri yakaladık. Şimdi hiç seri yakalayamadık. iki, bir, başla.
Oyunda on iki tane kişi var yani. Brawl Stars zaten acaba oyundaki on iki kişiyi de hapsedebilir miyiz? Kendimizde.
Neler hapsedeceğim?
İşte bir de sıkıntı o var.
Bunun tek sevdiğim özelliği hiç şey tutmasına gerek yok. Yani işaret belirlemene gerek yok. Kendi direkt. Aa, takım arkadaşın yok edildi.
Bütün karakterler öyle.
Yok. Ya tam üstüne vurdum yine ölmedi ya. Gördün mü?
Gördüm.
Bizim şeyler de çok kötü ya. Arkadaşlar bot herhalde bunlar.
<laughs> Brawl Stars bot yollamış ama botun ismini başka bir şey koymuş. Bot bir, bot iki, bot üç, bot dört, bot beş, bot altı, bot yedi, bot sekiz, bot dokuz veya bot on değil. Dynamike, Emz ve Edgar.
İlle vuracak ya, ille vuracak. Beni ölme diyor. Uf, ne kutu var be. Ne kutu var be.
Ses geldi.
Gitme o kadar, gitme ya. Öleceğim belli. Niye gitme gidiyorsun ya?
Bunun videosunu çek.
İkisi de mi öldü? Hepsi de, herkes öldü mü? Yok, kurtardı ya. Bekleyin, zıplamayı bekleyin. Ben doğayım, ondan sonra bekleyin. Ya direkt adamın oraya zıpladınız ya.
Bu da ışınlanmaya çalışıyor noob.
Ya arkadan geldiler, arkadan geldiler.
Keşke zıp zıp Dynamike olsa. O zaman şuraya zıplardım.
Adam tık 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 parçaladı bizi ya. Beş kişi öldürmüşüm, yetmez mi? Az mı?
Hı.
Daha ne istiyorlar?
Evet.
Zaten on iki kişi yok mu? İkisi biziz. on, onda beşini ben öldürmüşüm. Ama gene
Üç yüz.
on iki kişi var, doğru, dokuz kişi var.
Sanki on kişilik. Sen teksin. Brawl Stars bence oyunun dengesini e, tutmak için çok şey yapıyor. Yani dengede tutmak için çok şey yapıyor. Hatta eski oyunculardan bu bir öğrendim. Şey diyorlar böyle hmm, önceden Surge'ün ışınlanma şeyi varmış ve onu çok
O ne ya?
<laughs> kitle Edgar'ın atlayışı.
İkisi de bana atladı ama.
<laughs> Tanıyor. Takım arkadaşı.
Biz, bizde kedi daha çıkmadı değil mi?
Evet. Kit efsanevi. Daha çok var. İşte Surge'ün ışınlanma şeyi varmış. Normalde. Sonra onu o çok güçlüymüş. Artık herkes Surge kullanıyormuş. O yüzden Brawl Stars yani Supercell Brawl Stars Supercell bu şeyi kaldırmış. Bu özelliği kaldırmış. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi böyle kutu topluyoruz. Baba hani şey Finx geriye ışınlanabiliyor dedim ya. Bak gördün mü onu?
Lan buraya nasıl geldi?
Finx mi? Işınlanarak. Işınlanıyor dedim ya, ışınlanıyor.
Ya olmaz ya.
Allah Allah Allah.
Vallahi olmaz ya.
Keşke sen de zıp zıp Dynamike olsa. Ben alacağım onu. Niye biliyor musun? Çünkü zıp zıp Dynamike'la zıplayabiliyorsun. Bak eğer ona aksesuara basarsa buraya gidecek. O noktaya gidecek. Bak görüyor musun onu? Finx'in orada. Çok güzel bence Finx. Yani güçlü bir karakter aslında. Ama yani bilmiyorum.
Görmedim onu.
Kit de çok güçlü.
Görmedim onu.
Kit de çok güçlü. Kit böyle hmm, yani Kit böyle üstüne atlıyor ya.
O kişinin canı az olması gerekiyor. Ama yani güçlü dediğim öyle. Canı az olması gerekiyor. Ee, az olma, eğer canı az olmazsa e, öldüremiyor ve tekrar yani yani tırmalayarak öldüremiyor ve tırmalayarak öldüremediği için o, o tırmalı e, öldürmeye çalıştığı kişi onu hemen öldürebiliyor.
Şu şeylere bak.
O yüzden Kit biraz güçsüz yani. Hem güçlü hem güçsüz.
Şu an ekibi bulduk. İyi oynuyorlar.
Baba çıkış yap. Bak Bibi.
Bibi mi?
Bibi.
Bibi arı olan değil mi? Arı gibi tek atan. Yok o değil değil mi? O neydi ismi?
Bir. Sana şok olarak bakıyorum. B. B A. B arı değil mi? B arı değil mi baba? Arı. B arı.
Ya. Bu değil mi? O yere şey atan.
Squeak.
Şuna bak, attılar baksana.
O çok güzel. Gizemli. Keşke bizde Meg olsa değil mi?
Bak koruma yapıyor.
Evet. Keşke bizde Meg olsa değil mi? Değil mi? Meg iki canlı ya bir de bir robotu bir kendisi. Rob, e, ilk önce robotuyla doğuyor. Sonra öldürüyor o kişi. Sonra tekrar kendi bir de kendisini öldürmesi gerekiyor. O yüzden çok güzel. Bence Meg gerçekten efsanevi hak etmiş yani. Ama yani Meg de oyunun dengesini pek de tutmuyor ama güzel yine. Meg bence tutuyor yine. Tutuyor da biraz.
Ne yaptı bu dondurdu ne yaptı beni? Vurun şunu ya, vurun şunu.
Help me.
Hep benimki ne hep.
<laughs>
Benimki de burada. Bombacı.
Seninki. <laughs> Kesinlikle sen yeni bir tane karakter yapmalısın.